Bir gün Fikri Sağlar. Başlık Duyuru. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği adına duyduğum sorumluluk gereği üstlendiğim bu görevi sizinle paylaşmak istiyorum. Saygıdeğer okurlarım. Önümüzdeki seçimin ülkemizi çöküşe götüren baskıcı ve yasakçı tek adam rejiminden kurtulmak ve parlamenter demokrasiyi yeniden inşa etmek için hayati öneme sahip olduğu, değişim isteyen tüm yurttaşların ve toplumsal muhalefetin bilincindedir. Bu bilinç içinde ve tarihin yüklediği sorumluluk gereği kırgınlık ve kızgınlıkların bir tarafa bırakılarak birleşmenin sağlanması için Sayın Kılıçdaroğlu'nun bilgisi ve oluruyla üç Nisan'da Sayın Muharrem İnce ile Memleket Partisi Genel Merkezi'nde bir uzlaşma görüşmesi gerçekleştirdim. Yapılan görüşmede Sayın İnce, partililerine ve kendisine Cumhurbaşkanlığı adaylığı için imza veren yüz on üç bin destekçisine saygısı nedeniyle seçime partisiyle gireceğini ve adaylıktan çekilmesinin mümkün olmayacağını bildirmiştir. Uzlaşının çıkmadığı bu durum Sayın Kılıçdaroğlu'nun bilgisine de sunulmuştur. Millet İttifakı'nın adayı ve bana göre on dördüncü ama halka mal olduğu şekliyle on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak Sayın Kılıçdaroğlu'na uzlaşmacı tutumu ve Sayın İnce'nin gösterdiği nezaket için her iki genel başkana da teşekkür ederim. Her siyasetçi kendi yolunu, ilkeleri ve halkın taleplerini görerek belirler. Türkiye'nin geleceği için adeta bir yol ayrımı olan bu çok önemli seçimde kimsenin yanlış yapma lüksü kalmamıştır. Diktatörlüğe dönüşecek bu ucube rejimin kalıcı hale getirilmesi gelecek kuşaklara bıraktığımız en kötü miras olacaktır. Torunlarımızın borç içinde cahiliye dönemi yaşamalarına neden olmak, her şeyden bizleri kendi vicdanlarımıza hesap vermeme gibi müthiş bir travmanın esiri haline getirecektir. Cumhurbaşkanlığı için üzerinde son zamanların en büyük uzlaşısının oluşan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na olan ilginin sandıktan çıkabilmesi için her türlü talepten vazgeçilmesi ve tüm gücümüzle kazanması için çaba gösterilmesi zorunludur. Bu zorunluluk ülkemizin ve yurttaşlarımızın aydınlık, mutlu ve refah içinde yaşamasını sağlamak adına kutsal görevdir. Gün, yaşama hakkını isteyen, özgürlüklerinin genişletilmesini bekleyen, bağımsız ve tarafsız yargıyla adaletin oluşmasını bekleyen, laik, demokratik, sosyal bir devlette emeğine saygı duyulmasını, güvenli ve mutlu yaşamayı isteyen, üreten bir ekonomide hakça paylaşmayı hedefleyen tüm yurttaşlar on dört Mayıs günü çağdaş Türkiye'yi yaratmak için sandığın başına gitmelidirler. Çağdaş, laik, demokrat bir ülke için attıkları oyun sandıktan çıkmasını sağlamalıdırlar. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.